Oldu Seko? Sesim gitti yahu. Bakıyorum. Evet.
Levent abi gönderdiğin tatlıları hep birlikte yedik. Allah ne muradın varsa nasip etsin.
Ne?
Teşekkürler.
Bana fark etmez ya.
Ha?
Bana fark etmez.
Bana da Levent Bozkurt.
Levent, soyadı neydi Levent? Levent Bozkurt'a sonsuz teşekkür ederim.
Levent abi bak hep birlikte yedik.
Allah razı olsun. Kesene bereket.
Allah ne muradın varsa nasip etsin.
Kesenize bin bereket.
Çok ama çok teşekkürler abi.
Allah razı olsun.
Bitti.
Moruk muhteşem olmuş ya.
Sonunu getirdik. Çok güzel olmuş. Abi çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Levent Bey yavrum, evladım bak Allah senden razı olsun. Çocuklara bak baklavan neyin göndermişsin. Afiyetle yediler. Öyle. Löp löp.
Ama abi böyle masraflara girme ne olur.
Aynen löp löp et pıt pıt yağ oldu bu çocuklara bak.
Zaten
<laughs> Büyüme çağında bunlar yiyorlar yiyorlar böyle büyüler.
Allah razı olsun Levent abi. Çok teşekkürler. Bu arada bugün hediye gönderen Gizem Kanda, Didem Şima Kanda ve Aysel Nigerze ve tabii ki hiçbir zaman unutmayacağımız Gökçe Topoğlu'na çok ama çok teşekkürler.
Gökçe Topoğlu yavrum.
Çok sağ ol.
Allah seni bizden eksik etmesin. Çocukları yollamış oldun. Nacizane hediyenden dolayı ben bile çok mutlu oldum, sevindim. Çocuklar böyle yayında okudular senin notunu, çok mutlu oldular. Onlar güldükçe benim gülesim geliyor. Onlar güldükçe benim gülesim geliyor yavrum. Hepinizden Allah razı olsun. Bak önümüzdeki hafta gazetelerden alıyorsunuz, okuyorsunuz. Ondan sonra bana da özetini söylüyorsunuz. Ben okuyamıyorum. Gözlerim bozuldu. Allah razı olsun. Bak önümüzdeki hafta gazetelerden alıyorsunuz, okuyorsunuz. Ondan sonra bana da özetini söylüyorsunuz. Ben okuyamıyorum. Gözlerim bozuldu ya. Siz bana okursunuz yavrum, anlatırsınız. Bak benim bilgim dahilinde olsun her şey. Bakayım Bahadır'la Serkan ne yazıyor.
Altar'a video gelmiş. Siz ne diyorsunuz oğlum?
Acaba yağmur mu yağacak? Benim dizlerim ağrıyor Bahadır. Bahadır.
Biz neyin yolundayız? Meral neyin yolunda ya?
Meral neyin peşinde? Çocuklar Altar'a diyor video gelmiş diyor. Ne İspanyolca mı Almanca mı?
Ah.
Nasıl bir video gelmiş?
Şunu alsana kardeşim.
Arkasından dönen işleri, oyunları çıkaran video gelmiş işte.
Hatta şeyimi el vurmadım.
Semih'le
Hem bunu al hem bunu.
Ha Semih'le
Bunda sıfır son şeydi.
O da fıstıklı. Levent abim göndermiş.
Abi biliyorum yedi zaten de.
akmasın hacı, at gitsin at.
Levent abim göndermiş.
Stop,
Ha?
O da benim için abi ya.
chop, stop, skin, boom, boom, stop, boom, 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 yeah, yeah. Boom, boom, yeah.
Abi sen alır mısın?
Hasta mısın?
Ha?
Hasta mısın?
sen arının sırrının çözülemediğini biliyor musun?
Abi.
Onu söyle bana.
Hasta mısın?
Elim hasta hasta. Bu bana özel geldi.
Ne oldu ya?
Ağır kokuyor ne o ya?
Yavrum kaşın gözün döndü Noyancığım.
Abi.
Ne o, çok ağır kokuyor.
Ben yemem yavrum. Bana niye veriyorsun yavrum? Sen kilolusun, beni de mi kilolu yapacaksın?
Ya. Abi onu da sen ye.
Yok yavrum benim, ben yaşlıyım, metabolizmam yavaş demiyorum Melisa.
Abi yedim. Ya lütfen hadi.
Saat kaç oğlum?
12-10 geçiyor.
O, bak ya bana evladım sen deli misin yavrum? Benim şekerimi mi yükselteceksin? Saat 12:10 geçiyor.
Abi ya.
Ey yandım abi, yandım abi, yandım abi.
Lan?
Ya bunlar harbi sorunlu arkadaş ya. Kızın üstüne niye gidiyorsun? Kız zaten psikoloji bozulmuş.
Psikolojisi bozulmuş ya.
Share my English video guys. Bak. Bak dedim fazla look. <laughs> Look at me guys. I am talking to you. Pay attention what I am saying.
Çok iyi ya.
Arının sırrı çözülemedi. Bak çözülmüş mü?
Arı mucizevi bir varlık hacı. Bak burada var bir tane ya. Nedeni o zaten. Çok severim ben.
Nerede?
Omuzumda.
Arı mı?
Tabii. Ben öyle tişörtsüz falan dolaşmadığım için biliyorsun.
Harika olmuş yavrum. Vallahi.
Abi o alta ne yazıyor?
Burada mı? Nerede yazıyor? Burada mı?
Ha öbür tarafta, öbür tarafta.
Kendini önemse, biz hep yanındayız.
Öbür, öbür, öbür.
Smiley World. Smiley World. Yavrum Smiley World yavrum. World, world, world.
Sen benim tiplerimi görsen ölürsün.
Ortodonti sorunu var bende biraz böyle world, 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 world diye çıkıyor bende. World, world.
Sen var ya, bu var ya bu.
Yavrum bu Semih var.